Corina Smith otuz sekiz yıllık kocasının kendi öz çocuklarını çocukken taciz ettiklerini öğrendiğinde aklınıza gelebilecek en kötü yöntemlerden biriyle kocasını öldürdü. Corina ve ailesi İngiltere'de yaşayan ve oldukça normal hayatlar süren mutlu insanlardı. iki bin yirmi yılında Corina'nın kızı babalarının küçükken kendilerine defalarca cinsel tacizde bulunduğunu itiraf etti. Ayrıca Corina'nın oğlu iki bin yedi yılında yirmi beş yaşındayken intihar ederek kendi hayatını sonlandırmıştı. Ve sebebi de çok büyük olasılıkla babasının kendisini ve kardeşini taciz etmesiydi. Corina'nın hayatı başına yıkıldı. Kadın eve gidip mutfağa geçti ve büyük bir tencerenin içine su koyup kaynatmaya başladı. Ardından içine üç kilo şeker ekledi ve on üç dakika boyunca kaynamasını izledi. Ardından tencereyi alıp bu yapışkan karışımı o sırada odasında uzanan ve uyuyan kocasının üstüne döktü. Corina daha sonra komşularının polisi araması üzerine yakalandı. Karışımın içindeki şeker nedeniyle Corina'nın kocası Michael bulunduğunda vücudundaki bazı deriler çoktan parçalanıp kopmaya başlamıştı. Michael sadece beş hafta daha yaşadı ve ardından korkunç acılar içinde hayatını kaybetti. Corina ise tutuklandı ve geçtiğimiz ay cinayetten suçlu bulundu. Peki sizce Corina yaptıklarında haklı mıydı?